Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kısa bir güncelleme ile karşınızdayım. Nedense YouTube'da artık herkeste böyle garip kötü olaylar oluyor. Benim de başıma kötü bir olay geldi. De şu şekilde başladı olay. Ben ders işliyorum falan, mutluyum. Proje ödevini verdi öğretmen bana. beş kişi arasından, yani beş tane kişi seçecekti ve o şanslı kişilerden birisi de ben oldum. Çok mutluyum biyoloji ödevim olduğu için. Neyse, sonra bir anda da yüzme, aynı zamanda da benim basketbol öğretmenim geldi. Sonra dedi ki işte yüzme grubunuzda birisinin testi pozitif çıktı. Benim yüzme grubumda olanlar gelsin. Onlar çünkü birinci kontaktısı, birinci yaklaşımda bulundular. İkinci sev-, ikinci onların arkadaşları önemli değil diye yanıt aldılar. Ben de yani şok oldum. Ne bileyim böyle rahatsız oldum. Hayatımda hiç karantinaya girmedim. Bir günlüğüne karantinaya girecekmişiz. Onun için de test olmamız gerekiyormuş. Şöyle ben de test merkezine geldim. Dolayısıyla bana da numara verdiler. Yani on iki yaşındayım. Yani biraz kendimden rahatsız oldum. Çok lanetli bir dönemdeyim. Doğum günümü sevmedim yani. Zaten doğum günümü de kutlayamadık. Doğru düzgün bazı problemlerden dolayı. İşte güncellememiz bu kadardı. İnşallah negatif alırım. Gerçi negatif alacağımdan eminim. İşte etrafta böyle. Şu dur anne. Şurada dört tane kafası gözüken bir yer görüyorsunuz. Orası arkadaşlar kalenin adını Bamberg, he, Bamberger Dom, özür dilerim.
Dom.
Emin olmak istedim sadece. Orası Bamberger Dom. Aynı zamanda orası benim okulumun penceresinden de gözüküyor. Yani yak-, bayağı yakınımızda. Sonracığıma işte burada bir tane daha kilise var. Burayı da görüyoruz. Biz komple burayı görüyoruz gerçi.
Burası sizin okula yakın galiba zaten.
Almanca, hayır bizim sınıfa değil. Almanca ekstra dersimiz oluyor.
Ha, buradan çıktıktan sonra şeye gideriz. Şuradaki Bamberg temsili şurası.
Ha, orasılar da çok güzel. Ben buralarda fotoğraf çekmek istemiştim de çekemedim. Çünkü güneş böyle çok güzeldi o zaman. Ay çekeyim ama güneş kameraya doğru gelince çekeyim bari. İşte bu şekilde. Herkes de kötü bir şeyler yaşıyor. İnşallah, inşallah sağlıklı kalırsınız. Yani mutlu bir, güzel bir Ocak ayı geçirmenizi, hatta gayet böyle sonsuza dek mutlu yaşamanızı dilerim. Görüşmek üzere. Bak, evet biliyorsunuz ki biz şeye geldik, ne desem, korona testi falan filan yaptıracağız. Korona olmadığımdan eminim. Ama on beş dakika bekleyeceğiz illa o pozitif mi değil mi emin olmak için. Ve bu sırada da tabii ki de gezdiğimiz yerlerin şölenini yaşamak için kışın da nasıl bir şölen olabilir bilmiyorum. Bir tek yılbaşında ve Weihnachten'da oluyor. Evet, burada işte bu şelaleyi de biliyorsunuz. Buradan elektrik üretiliyor. Ama bu çok fazla elektrik üreten değil. Şuradaki şelale.
Parmağın uzun.
Evet, şu şelale o kadar da şey değil. Yani söylediğim gibi bizim yakında bir tane gerçekten de böyle büyük bir baraj var. O şekilde yani. Burada Altes Rathaus. Aa anne, ben bu kanalda hiç Altes Rathaus'un hikayesini anlattım mı? Anlatayım o zaman. Biraz da burayı gezelim dedik. Ben oradaki evi Altes Rathaus'a benzettiğim için özür dilerim. Şu arkadaki turuncu tahtalı ev Altes Rathaus. Onun bir hikayesi var. O da şu şekilde. Çok havalı bir hikaye. Ne desem. Buranın yaşayanları, başkanları resmen böyle respect yapmışlar. Böyle. Nasıl, ne oldu? Nasıl şey yaptık yani, nasıl kuralı çiğnedik ama şey, bir tane Rathaus kuralım diyorlar. Onlar da diyor ki kuramazsınız. Bu kara bizim, bu topraklar bizim diyorlar. Onlar da suyun üzerine yapıyorlar. Kara sizin dedim, su değil.
Hadi canım.
Evet, gerçekten de hikayesi bu şekilde. Yani ne desem, ben de bu hikayeyi öğrenince böyle çok zekice davranmışlar.
Çok iyi.
Helal.
Hadi gel bakalım şimdi test sonucu çıkar.
Yani. Evet, test center'ıma gidip geçtim mi o kadar? Arkadaşlar size bazı kötü haberlerim var. Dedim Ocak ayı işte kötü haberler getiriyor. Babam bana çok kızacak. Yani sınıf arkadaşlarım bana bayağı kızacaklar belki. Yani hiç söylenmeyecek şeyler söyleyecekler arkamdan. Evet, testimin sonucu negatif. Gene sınavda kalmışım. Nasıl yendim ama koronayı? Ne demiş atalarımız? Vakit nakittir. Hazır dönerken yaklaşmışken bir de yakından da görelim dedik. Evet, işte burası. Ne?
Burası ne?
Altes Rathaus. Gördüğünüz gibi suyun üzerine yapılmış. Ne kadar suyun üzerinde orası tartışılır. Yani. Evet, böyle bakınca ben aynı zamanda da arkadaşımla beraber gezerken bu hikayesini bilmiyorduk. Adamlar gide gide nereye koymuşlar? Rathaus diyorum. Evet, işte burada da gördüğünüz gibi su akıntısı. Çok daha yakından, aynı zamanda da yakınında da titriyoruz. Gerçi ben burayı gösterirken de, de söylemiştim. Böyle dırrrr yapıyor sesli.
Hiç yüklemedin o videolarını ama.
Aa, yüklemedim değil mi? Ne oldu, yükledim. Ne oldu? Neyse. Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İşte başıma kötü bir olay geçti. Hep de Ocak ayı klasik diyeceğim de çok da klasik değil. Bu ocağa denk geldi. Yani biraz rahatsız ediciydi aslında. Her şey bir, bir yere toplandı. İşte bu kadar da videonun gerçekten de sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bay bay. Da biz de geziyoruz yani, dolayısıyla o on beş dakikayı nasıl geçireceğimi bilmiyorum.